Piyasa Doktorum kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size BEKO iki yüz yirmi T R yazar kasalarda daha çok bunu poşet için kullanacağınızı düşünüyoruz. Kısım ekleme işlemini göstereceğiz. Kasaların, Beko yazar kasaların tamamında benzer şekildedir. Modelleri değişse bile hemen hemen aynı şekilde kısım eklenir. Kısım eklemek için öncelikle iptal tuşuyla menüye giriyoruz. Menüde e, hiçbir şeye başlamadan önce ilk önce Z raporunu menüde ilk önce Z raporunu alıyoruz. Z günlük raporunu. Bir raporlar, bir Z raporları, bir Z günlük raporu. İlk önce kısım eklemeden önce bu raporu alıyoruz ve rapor işlemini bitiriyoruz. Şimdi artık kısım ekleme işlemine geçebiliriz. En başa döndüm ana sayfaya. Ee, burada kısım ekleme işlemine başlarken menüden programlamaya giriyoruz. iki programlama. Burada bizim yapacağımız iş iki nolu kısım işleminde. Ancak oraya geçmeden önce K D V oranlarına bakıyoruz. Kasamızda hangi K D V oranları var? Şimdi birincide benim buradaki yazar kasamda birincide on sekiz, ikincide sekiz, üçüncüde bir, dördüncüde sıfır var. Ben hangi ürünün hangi oranda K D V'sini ekleyeceksem benim ihtiyacım olan odur. Ben şu anda çanta ekleyeceğim. Ee, mesela siz poşet ekleyeceksiniz. K D V biri kullanacaksınız. bir numarada. Ben çanta ekleyeceğim. Ben ikiyi kullanacağım. K D V yüzde sekizlik K D V iki numarada. Şimdi geri geliyorum. K D V sırasını öğrenmeden kısım ekleyemezsiniz. Kısma giriyorum. iki. En baştan geleyim isterseniz. Menüye giriyorum. iki programlama, iki kısım. Şimdi hangi kısma ekleyeceksem, mesela benim buradaki bir nolu kısım dolu. iki nolu kısma bakayım. Yeşile bastığımda dolu. Yine kısıma giriyorum. üç nolu kısma bakıyorum. Dolu. Kısıma geliyorum tekrardan. dört nolu kısma geliyorum. Dolu. Tekrar kısma geliyorum. beş nolu kısma bakıyorum. Dolu. Tekrar kısma geliyorum. Geliyorum. altı nolu kısma bakıyorum. Gördüğünüz gibi boş çıktı. Buraya ekleyeceğim. Ne yazacağım? Çanta. Şimdi her tuş takımının yanında oradaki harfler var. Mesela birinci e, tuşta Q, V, Q, W ve X var. İkinci tuşta A, B, C var. Üçüncü tuşta D, E, F var. Bu şekilde devam ediyor. Çanta yazacağım. Ben ikinci tuşa istediğim harf gelene kadar basarak devam ediyorum. Ç'ye geldim. Biraz bekleyince ikinci harfe geçiyor.
Tekrar e, ikiye bastım. N harfi altıda, N'ye gelene kadar basıyorum. T harfi sekizde bir kez bassam yetiyor. Ve çanta yazdım. Fiyatı geçiyorum. Belli bir fiyatı olmayabilir. K D V no diyor. Az önceki K D V numaralarını işte bu, bunun için baktık. Benim K D V numaram iki idi. Birincide on sekiz vardı, ikincide sekiz vardı. Çanta sekizli K D V ikiyi seçiyorum. Nakit, nakit. Kaydedeyim mi diye soruyor. İşte kısım ekleme işlemi hepsi bu kadar. Ben şimdi onay tuşuna basarsam ekleyecek ama ben eklemeyeceğim. Ve burada işlemimiz bitiyor. Artık kısmında isterseniz poşet, isterseniz başka bir ürün, hangisini isterseniz eklenmiş olacak ve o kısımları kullanmaya devam edeceksiniz. Değerli izleyiciler, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.